Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yemek serisinde bir tane Çinlilerin ünlü makarnası olan noodle'dan yapmıştık. Hatırlarsanız, izlediyseniz 7 like gelmişti videomuza. 6 like mı ne? Hatırlamıyorum pek.
2 like.
7 like.
İzledim.
7 like gelmişti arkadaşlar. Yanımda Sümeyye var. Onunkini önceden hazırladım ve yiyor. Şimdi o zaman vakit kaybetmeden videomuza hızlıca geçelim. Önümüzde çiğ köfte var arkadaşlar. Canı çekenlerden özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Gerçekten de yani ben de söylerken ağzım sulandı yani. Şimdiden yemek istiyorum. Neyse, bunu videoyu izleyenlerin canı çekerse çok özür diliyorum. Şurada yufkamız var. Şöyle şu şekilde.
Yufka.
Yufkayı ve çiğ köfteyi nereden aldığımı söylemeyeyim, reklam olur belki. Reklam değil de. Başka bir içeriğe dönüşür. Şöyle koyayım telefonu ve çiğ köftemi hazırlamaya başlayayım. Arkadaşlar bu arada nasıl hazırlandığını da göstereceğim. Birden lafımı söylerken hızlandım. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şu şekilde çiğ köftemizi koyuyoruz. Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Videoda izlerim ben.
Gözüküyor.
Tamamdır. Çiğ köfteleri böyle. Bir an yamuk duruyor diye korkuyorum ya. Yamuk durur diye. Evet, çiğ köftemizi bak yine yanlış yere götürdüm elimi. Hem kameraya bakıyorum nasıl diye. Sonra da
Hem yapıyorum.
Evet, oldu. Şöyle uzun bir şekilde oldu.
Ben yemeğe başlamıştım bile.
Şimdi kamerayı tekrar kendime çeviriyorum ve <clears throat> marulumu koyuyorum.
Ben de baba, ben de.
Marulumu şöyle şurasına koydum. Bu arada göstermek istiyorum yine. Koydum marulumu.
İkincisini de buraya koyuyorum. Yeşillikle birlikte marulunu. Evet, çok güzel oldu. Şimdi biraz köftelerimize limon sıkalım. Şöyle acı köftelerimize limon sıkalım.
Köfteler birazcık acı.
Köfteler tabii acı olur. Limonlarımızın çiğdini ayıkladık. Köftelerimize dökmeye başlıyoruz. Ayrıca marulumuzu da döküyoruz. Her yerine döktük. Şimdi burada eksik olan bir şey var. Benden önce bulanlar yoruma yazsın ve videoya like atsın. Bu arada sizden bu videoda 8 like bekliyorum.
Nar ekşisi.
8 like bekliyorum arkadaşlar. Eksik olan şey de, evet duyuyorum sizi, nar ekşisi. Yorumlara yazdınız. Şimdiden yorumlara yazmışsınızdır nar ekşisi. Bu arada videoyu izledikten sonra eksik olan şeyi doğru söyleyen arkadaşlarımızın ismini söylüyorum. Ve onun yorumuna kalp bırakıyorum. Arkadaşımızın yorumuna kalp bırakıyorum. Nar ekşisini hemen getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Nar ekşimi de aldım. Nar ekşili sos. Nar ekşili sosu aldık. Evet. Çok güzel bir kokusu var. Nar ekşili sosumu döküyorum.
Çiğ köfte de güzel kokuyor.
Dökmeden önce size yine göstermek istiyorum. Nasıl dökeceğimi karar veremiyorum. Yani böyle daha iyi. Oo, çok döktüm. Şu tarafa. Evet, nar ekşili sosumuzu da döktük arkadaşlar. Şimdi yeme işlemine geldi. Tatma işlemi en sevdiğim yer. Şimdi şöyle katlasak.
Beni de göster abicim.
Sümeyye bitirdi bile. Onu da göstereceğim. Göstermeye gerek kalmadı zaten. Çiğ köftesini bitirdi. Böyle mi katlanıyor ya? Evet, dürümümüzü yaptık.
Abi sen iki tane ekmek yiyeceksin şu an.
Peçete verir misin? Nar ekşisi akar. Aktı bile zaten.
Benimkisi de çok azdı.
Şurada ya rulo.
<laughs> Ha bakalım. Ama acı.
Ruloyu ver, ruloyu.
Çiğ köfte
Evet.
Noodle'dan bile acı.
Nadal acı değildi. Sümeyye acı gelmiş. Acı denk gelmiş.
O yüzden ayran aldım.
Çiğ köfteyi berbat ettim ya. Şuradan ısırmaya başlayalım.
Ben bitirdim. Kapına kadar bitirdim bile.
Bu arada ayranımızı da unutmuyoruz. Ayranımız.
Ağzımıza acı gelirse ayranımızı içiyoruz çünkü o acıları öldürüyor.
Güzel. Biz ilkokulda şöyle yapardık. Öğle yemekleri vardı. Öğle araları, dinlenme araları. Öğlen falan. Zaten öğle yemeği adı üstünde öğle.
Abi ayranını benimle paylaşsana.
O aralar dinlenme zamanları olurdu arkadaşlar ve biz de ilkokulda para alırdık. Çiğ köfte eskiden 3 liraydı, şimdi 5,5 lira.
Yani bedava.
İyice zamlaştı virüs nedeniyle. Aslında normalde 4 liraydı. 4 lira o zamanlar.
Bana da peçete, bana da piste.
Öğlen 3 liraya düşüyor.
Bana da piste.
Öyle oluyor.
Piste, piste, çok güzel piste. Piste bana lazım piste.
Biz de şansımız varken 5 liraya alıp gidiyorduk. Artan paramızla da paramızı birleştirip alışveriş yapıyorduk.
Yam yam yam.
Çok eğlenceli geçiyordu.
Yam yam yam. Benimkisi bitti. Biraz istiyorum şu an.
İçeriden hazırlatabilirsin anne.
Anne bey. <laughs> Ona anne bey diyeceksin, tamam mı? Onun adı Anne Bey. Çok tatlı Anne Bey.
Evet, biraz yorumlayalım.
Peçete de lazımdı.
<clears throat> Çiğ köftemizi.
Çiğ köftemi silmek için.
<clears throat> Çiğ köfte çok güzel.
Ama nar ekşisi döküldü. Tadını çok seviyorum ben, o yüzden ağzıma attım. <laughs>
Masayı sallıyorsun, masada telefonu sallıyor. Yapma. Bence güzel bir çiğ köfte. Evet arkadaşlar, video uzun sürdü. Buraları keserim. Like atmayı unutmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bu videonun devamını istiyorsanız da 8 like bekliyorum sizden arkadaşlar. 8 like'tan fazla gelirse başka bir yemek videosu gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Görüşürüz. Evde kalın. Hoşça kalın. Maskenizi takın. Dona kaldım.